Önüne önce baksın, sonradan da işine baksın. Baksın ki bunun önünde insan mı var, arazi mi var, boş alan mı, dere mi? Yazdırırlar ki dört tane söcürdünden kavak boş alan. Gelsin bir baksın ki boş alan mı? On bin nüfuslu bir köyün de adını boş alan koymuş. Bir tane bakanı gelir, buradan randevuyu alır. Hiç köylünün haberi yok bu işten. Ne köylü imza vermiş, ne bilir. Sırdaş. Bir bir aralarında sır edir, yetkicendi elinde, halkı da mağdur durumda koyur. Bu halk suratın başında yakasından bütün tutacak o Tayyip Erdoğan'ı. Zannetmesin ki bu dünyada askeri, şey, polisi halkımın üstüne saldırırım, o dünyada asker, halk, polis yok. Geçsin o suratın başına. O zaman bu halkın bahamca hakkını nasıl ödeyip de cennetinden cehennemi o arada bulabilecek. Bu dünya ışık dünya, vurur da, susuz da koyar, mağdur da koyar, köylüsünü koyar gider, Somalisine acur. Türkiye'yi Somali edir, Somali'yi acır. Sen Türkiye'yi Somali edirsin. Bütün bitki hayatı kurudirsin. Her şeyi yetiştin, yeşilliği alanı kurudirsin. Böyle ede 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 bütün köyleri koydu boş alan, hep gelin şehire trafik kazasıyla ezilen gidir, ezilen gidir.
Büyük tarımcılıkla uğraşın, tarımcılıkla uğraşın değil ya.
Ha.
Ha, biz de sizin susuz bir köyde nasıl tarımcılık yapalım?
Tarımcılık ne arır daha köyde? Köyleri bütün toplamış, kurutmuş.
Ne, hay- ne kırımız kaldı, ne bayırımız kaldı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hayvancılık ot tutacak. Ne de köyümüz yeşillik kalacak.
Köylünün hali ne olacak?
Her türlü çeşit meyve yetişiyor bizim bu köyde. A'dan Z'ye ne isterseniz bulunuyor. Hem de şey hormonsuz seralarımız var. Onunla su, susuz olduğu için hiçbir verim olmayacak.
Bu köyün alması tırlarından tak Almanya'ya gidiyor. Ki hormonsuzmuş diyenin birinci sınıfta gidirmiş tak Almanya'ya. Kaç tır arabayla bu yıl geldi, kaç tır şey gitti, meyve gitti. Alma gitti tak Almanya'ya. Bunda birinci sınıf çıkmış Türkiye'nin bu bağbaşının meyvesi.
Siz atalarımızı düşündüğünüzde burada hep bayağı öykülerle büyüdünüz atalarımızdan.
Tabi atalarımız savaşı savaşmış, toprağını vermemiş. Burada ile savaş savaşmış, toprağını yine vermemiş. Burayı Rus basmış, toprağını yine atalarımız vermemiş.
Ya şimdi?
Oturmuş.
Şimdi?
E şimdi de